Bu videoda B F M agentların kurulumuna ve konfigürasyonuna bakacağız. İlk MiniPG kurulumuyla başlayalım. R P M dosyasının olduğu dizindeyim. Kurulum başlatmak için yum install deyip MiniPG R P M dosyasının adını verdim. Kurulumu başlattım. Kurulum tamamlandı. Şimdi bu ne yaptı? E T C'nin altında B F M isimli bir klasör oluşturdu. Bunun da altına kurduğumuz agent'ın adında bir klasör oluşturdu. Buraya geliyoruz. Şimdi ilk olarak buraya bir log dosyası oluşturmamız gerekiyor. Oluşturduk. Bunun kullanıcısını Postgres yapacağım. Tamam. Şimdi Application Properties dosyasını güncellememiz gerekiyor. Burayı ilk komple uçuruyorum. Düzenlenmiş halini direkt kopyalayacağım ve önemli kısımları anlatacağım. Şimdi burada önemli olanlar bizim PostgreSQL versiyonumuz, kurduğumuz versiyon on iki idi. Ondan sonra data path'imiz data on iki. Bunları kendi ortamımıza göre ekliyoruz. İşletim sistemimiz Linux. Ondan sonra yine PostgreSQL kurulumundayken bir veri tabanı kullanıcısı oluşturmuştuk. Onun bilgileri burada. Bu kullanıcı bilgileri tüm agentların Application Properties dosyasında aynı kullanıcı olacak şekilde olmalı. Ondan sonra restore command'imiz var. Buraya arşiv nereye alıyorsak onu veriyoruz. Bunu da şuradan görüntüleyebiliriz. Buraya gelip veri tabanından show archive command dersek buradan görebiliriz. Eğer başka bir yere yapılacaksa bu, bunu da buraya gelip PostgreSQL conf'unu güncelleyerek ayarlayabiliriz. O da şu şekilde. Şuraya başka bir yere alınacaksa yine S C P deyip şu şekilde verilebilir. Eğer hiç kullanılmayacaksa sadece bu bin true denilip geçilebilir. Bu kısım da bu şekilde. Şimdi bunları bu şekilde kendi ortamımıza göre düzenliyoruz. Burası da tamam. Burayı kaydedip çıkıyoruz. Şimdi son olarak jar sürümü eski. Bunu değiştirmem gerekiyor. İlk olarak bunu siliyorum.
Güncel jar'ı da buradan yine MiniPG'nin altına gelip buraya bu şekilde sürüklüyorum. Otomatik olarak yükledi. Burada yine bunu kullanıcısını Postgres yapmam lazım. Onun için yine change owner yapıyorum. Burası da bu şekilde. Şimdi MiniPG'yi başlatıyoruz. MiniPG diyoruz. Başlamış olduğunu görüyoruz. Bir de log dosyasına bakalım. MiniPG Agent'ın kurulumu bu kadar. Aynı kurulumu burada diğer iki sunucuya da aynı şekilde yapıyoruz. Şimdi sıra B F M kurulumunda. R P M dosyasının olduğu dizine geliyoruz. Evet, şimdi R P M dosyasının olduğu dizindeyiz. İlk olarak yum install. İlk olarak Voucher'ı kuracağız. O yüzden onun R P M dosyasının adını verip kurulumu başlatıyorum. Şimdi kurulum tamamlandı. Bu E T C'nin altında B F M isimli bir klasör oluşturdu. Bunun da altında agent'ın adı var. B F M Voucher adında bir klasör var. Buraya geliyoruz. Şimdi yine ilk olarak MiniPG'de olduğu gibi bir log dosyası oluşturmam gerekiyor. Bunun yine kullanıcısını Postgres yapacağım. Bu şekilde. Sonra Application Properties dosyasını güncelliyoruz. Burayı yine komple silip düzenlenmiş halini koyup önemli kısımları anlatacağım. Evet, burada önemli olanlar ilk olarak burada Postgres S Q L serverların I P listesi var. P G list, server P G list. Buraya bunların I P'sini ve portlarını giriyorum. Ondan sonra yine MiniPG'nin altındaki Application Properties'te olduğu gibi yine veri tabanı kullanıcısının kullanıcı bilgileri var. Orada da bahsetmiştim, bu tüm Application Properties dosyalarında aynı kullanıcı olacak şekilde olacaktı. Ondan sonra burada clusterların I P listi var. Bu elli dörtlü olan kendisi, altmış iki olan da buradaki yedek cluster'ın I P'si. Yine aynı şekilde PostgreSQL versiyonları var. Ondan sonra burada bu kısım var. Burada bu port kendisinin çalıştığı port. Bu da pair'ın, yani şu anki yedek olanın portu ve I P adresi. Bir de onun application properties'ine bakalım. Burada da yine aynısı var. Burada da bunun kendisinin çalıştığı port var. Bunun da pair'ı ve pair'in I P adresi ve portu var. Yani buradakiyle tam tersi olacak. Ondan sonra bu kısımda bu şekilde ortamımıza göre ayarlıyoruz. Kaydedip çıkıyoruz sonra. Son olarak yine buradaki jar'ı güncellemem gerekiyor. Yine ilk olarak jar'ı silip yenisini koyacağım. E T C'nin altında yine B F M Watcher'ın altına geliyorum. Bu da B F M'in güncel jar'ı. Bunu bu şekilde koyuyorum. Bu buraya otomatik oluşturdu. Yine ben bunun kullanıcısını Postgres yapacağım. Bu da bu şekilde. Şimdi Watcher'ı çalıştırıyoruz. Çalışmış bir bakalım. B F M başlamış olduğunu görüyoruz. Burada da running diyor. Şimdi log dosyasını görüntüleyelim.
Burada önemli olan burada serverların çalışıyor olması. Server is running diyor. B F M Watcher'ın kurulumu da bu şekilde. Şimdi Bioxy'nin yapılandırmasına geliyoruz. Yine R P M dosyasının olduğu dizine geliyorum. Burada yum install Bioxy'nin R P M dosyasının ismini verip kurulumu başlatıyorum. Burada tamam. Yine aynı şekilde E T C'nin altına, B F M'in altında bu sefer Bioxy isimli klasör oluştu. Ona geliyoruz. Yine ilk olarak log dosyasını oluşturuyorum. Kullanıcısını Postgres yapıyorum. Bu şekilde. Ondan sonra yine Application Properties dosyasını güncelliyoruz. Yine burayı komple uçuruyorum. Şimdi burada önemli olanlar cluster'ın I P listesi var. Bunu Watcher'ın Application Properties dosyasında da görmüştük. Bunu yine kendi ortamımıza göre ayarlıyoruz. Yine burada veri tabanı kullanıcısının ismi ve şifresi var. Hepsinde aynı şekilde vardı. Bir de dışarıdan client'ın bağlandığı port var. Yine bunları ortamımıza göre ayarlıyoruz. Kaydedip çıkıyoruz. Bioxy'de bir de H B A conf'umuzun olması lazım. Bunun için H B A conf'u oluşturuyoruz. Bunu açıyoruz. Açtıktan sonra buraya username olarak all, yine veri tabanı ismi olarak all, I P adresi olarak da bunu veriyoruz. Bu yine P G H B A conf ile aynı şekilde çalışıyor. Onu PostgreSQL kurulumundayken oluşturmuştuk. Yine aynı mantıkla bunu oluşturuyoruz. Bunu da kaydedip çıkıyoruz. Burada jar güncel, ona ellemiyorum bu sefer. Yine Bioxy H B A conf'un da kullanıcısını Postgres yapacağım.
Burası da bu şekilde. Şimdi Bioxy'yi açıyorum. Açılmış mı? Statüsünden kontrol ediyorum. Systemctl status Bioxy dedik. Açılmış olduğunu görüyorum. Şimdi burada veri tabanına bağlanmayı test edelim. P S Q L eksi H. Bu sunucunun I P adresini veriyorum. yüz altmış sekiz nokta bir nokta elli dört eksi P portunu veriyorum. Kullanıcısını veriyorum. Ve veri tabanına bu sunucunun kendi I P'si ile birlikte bağlanmış olduk. Eğer Bioxy olmamış olsaydı master veri tabanı sunucusunun master olan da buydu. Bunun I P'si de elli birli olan onun I P adresini vermek zorundaydım. Bioxy açık olduğu için onun I P adresini bilmeme gerek kalmadan direkt Bioxy'nin kurulu olduğu sunucunun I P adresini vererek bu şekilde veri tabanına bağlanabiliyorum. Bioxy kurulumu da bu şekilde tüm B F M agentları kurmuş olduk. Bu video bu kadar.